Sıkıştıracak hali kalmadı. Ee, Türk soykırımını Nazilerinkiyle eşleştirerek Almanların kendi namus ve vicdanlarını koruma gayretinin e, gülünç olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki Birinci Cihan Harbi imparatorlukların yıkıldığı, çok feci şeylerin olduğu, bizim çok milletli imparatorluğumuzun da yıkıldığı, mukatale dediğimiz karşılıklı katillerin cereyan ettiği bir safhadır. Onu İkinci Cihan Harbi'ndeki Yahudi zulmü, Holocaust'la karşılaştıramazsınız. Bu mümkün değil. Bunda sağlam durmak gerekir ama maalesef Türkiye içinde bile bazı insanlarımız, özellikle bazı etnik azınlıklarımız e, kendi problemlerini, kendi politik programlarını daha doğrusu gerçekleştirmek için bu gibi ittifaklara da girişiyorlar Almanlarla. Almanya bunu yönetiyor. Bu çok açık bir şey çünkü. E, hazin bir olay. E, bütün iş kendinin donanımının olması, tarihi bilmesi gerekir. Bunlarla uğraşacaksınız. Yani başka hiçbir şey yapamazsınız. Yani e, bir takım diyorlardı ki kendi Türk'ün Türkiye propaganda. Evet, Türk'ün Türkiye propagandası, çünkü Türk çok cahil. Yani Türkler tarih yapıyor, tarih coğrafya bilmiyor, çok cahil. Mesela dedik ki şimdi bu kitabımda benim onu dedim. Tarih, coğrafya milletin kaderidir, doğru. Ama coğrafyayı değiştirirsen kaderini değiştirirsin. Fatih değiştirdi.
Evet, evet, aynen öyle.
Deniz İmparatorluğu yaptı, Türk İmparatorluğu.
Bir öğrencimizden bir soru alalım <laughs> lütfen.
Efendim Atatürk, Atatürk şey yaptı. E, değiştirin lan gidin gene Asya'ya dediler. Siz oradan geldiniz. Yok öyle şey dedi. Bir daha yaptı.
Herkesi oturttu yerine.
Bugünkü kaderi çıkardı. Bunu bilirsen mesele kalmaz. Bütün mesele üstüne yok.
Kızlardan soru soran yok mu? Bir tane.
Müsaade ederseniz bu telefon herhalde çok acil bir şey.
Hocam.
Buyurun. E şimdi konferansın ortasındayım. Kapatıyorum telefonu.
Çabuk çabuk. Buyurun.
Ha.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz hocam. İsmim Kardelen, Kocaeli Üniversitesi öğrencisi.